Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Bugün Yalı Çapkını fragmanı yorumlayacağız. İfakat ile Orhan şirketi ele geçirebilecekler mi? Pelin'in çocuğu sahte mi ya da başkasından mı? Ferit ile Seyhan boşanacaklar mı yoksa barışacaklar mı? Seyran ablası ile anlaşabilecek mi? Suna ile Abidin'in arasında neler geçecek? Suna Kaya ile arası bozulacak mı ya da daha da mı kenetlenecekler? Seyran televizyon programında neler söyleyecek? Korhan ailesinin sırlarını ortaya dökecek mi? Hepsini bu bölüm görmemiz olasıdır.
Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.